İfritler tehlike sınıfında en üst düzeyde olan cinlerdir. Hatta öyle ki İslam peygamberi Hazreti Muhammed miraca çıktığı zaman ifritler toplanmış Hazreti Peygamber'i yakmak istemişler. Bu olaya istinaden Nas ve Felak sureleri inmiştir. İfritler zarar verme yönünden ölümcül sonuçlar doğurur. Kişiye hastalık verebilir, gerekirse öldürebilirler. Ancak bu durum onlar için yasaklanmıştır. Bu yasağa uymayan kabileler de mevcuttur. Ritüellerle ve kara büyücülerin çağırmalarına asla gelmezler. İfritlerin alim kişilere olan nefreti bilindiğinden eski dönem alimleri ifritlerden korunmak için çeşitli dua ve sembolleri üzerlerinde taşıdığı bilinir. İfritler ormanın en çok iç kesimlerinde ve derinlerinde yaşarlar. Yaşadıkları bölgede vahşi hayvanların, kuşların barınmadığı da söylenir. Asla kendi bölgelerinden insanların yaşadıkları kalabalık yere gelmezler. Bir insanın karşılaşabileceği en tehlikeli cin türüdür.